Yemin ederim en son ben çıldıracağım. Diyorum ben yüzde yüz çıldıracağım. Abi yok. Yok. Açamıyorum. Allah'ım delireceğim. Yayın açamıyorum. Ay bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mamiş. Bakın ben yayın açacağım ama açamıyorum. Gene bana iş. O B S Studio. Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Allah aşkına yayın nasıl yapılıyor ya? Sil. Yayın. Yayın açma YouTube. Allah'ım deli. Oğlum işte altı ateş. YouTube canlı yayını en kolay. O B S tabi mal.
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz.
Aha. Biraz geri.
Kazanma modelleri kanalımıza
Biraz. Allah'ım delireceğim. Delireceğim.
kanalım var burada. Çok aktif olarak kullandığım bir kanal
Bir saniye YouTube Studio'ya girmem gerek. Allah'ım delireceğim ya. Bir dakika delireceğim abicim. Sen bana şaka yap herhalde. Allah'ım YouTube Studio nerede? Heh, şurada. Gel. Ver bana.
değil. Bu kanal üzerinden sizlere canlı yayın açmayı göstereceğim. Şimdi öncelikle kanalımızı açtıktan sonra şöyle birazcık da yakınlaşayım, siz daha rahat görün. Hemen sağ üst kısımda arkadaşlar oluştur diye bir
E biliyorum ben de amına. Burada zaten var. Gel. E, go live. Abi yok. Yok. Diyor ki bak. Bir dakika ne diyor bak. Bak burada ne dediğini size göstereyim. Canlı canlı. Video çekiyorum bak. Akışa eriminiz talebi bulunu. Talep edildikten sonra yayın, canlı yayına erişim sağlamanız yirmi dört saat, saat, saatte kadar sürebilir. Rica etmek. Allah'ım. Do Allah. Allah'ım delireceğim ya ya. Abi bu ne? Yapamıyorum yayın. Şu anda kayıttayım ama yayın yapamıyorum. Abi ya delireceğim. Kapatıyorum ben. Kapat ya.